Mesut Özil konusu yeni bir konu değil. Mesut Özil konusu daha Comolli varken, yani geçen sezonun başından beri Fenerbahçe'nin hayali olan bir konu. Yani o an için bir hayaldi. Yani Mesut Özil'in işte Türkiye'ye gelmesi, artık Türkiye'de belli yatırımlar yapması, yani yatırımdan kastım burada evini aldı vesaire. Bir de şunu da söyleyeyim. Şimdi ben ilk Mesut Özil böyle ilk parladığında işte o Gelsenkirchen'e falan gittiğimde, Schalke kulübü vesaire, Schalke kulübünün olduğu bölgeye gittiğimde orada Mesut'un çok yakın arkadaşlarıyla konuşmuştum.
Biraz alta alsana, o göremiyor Mesut'un ismini orada.
Alman milli takımını seçtikten sonraki süreci de hatırlıyorum. Mesela orada babası kendi Mesut Özil'in. Sonrasında bildiğim kadarıyla bir hani aralarında bir mesafe oluştu ve sonra Mesut hatta menajeriydi babası. Sonra başka menajerle çalışmaya başladı vesaire derken Mesut Türkiye'ye biraz daha yaklaştı bu süre içinde. Yani öncelikli olarak memleketine geldi, buraları ziyaret etti, gördü, tanıdı, ailesinin geldiği yerleri.
Paran varsa verebilirsin para.
Bunu şu yüzden anlatıyorum. Mesut'un aslında belli bir yaştan sonra Türkiye'yi gerçek anlamda tanımaya başladığını söylemeye çalışıyorum. Memleket ziyaretleriyle başladı. Buradaki dostları, burada dostlar edindi. Ve Arsenal süreci krize girmeye başladığından itibaren de Mesut'la ilgili Fenerbahçe acaba olur mu, nasıl olur şeklinde bir düşünce belirdi. Tabii ki bunun parayla olma ihtimali yok. Yani Mesut'un ücretini Fenerbahçe'nin karşılama ihtimali yok ama Mesut'un Türkiye'ye yönelik bir takım, bir Türkiye'ye bir özlemi var. İşte evlendi, bildiğim kadarıyla bir iki yerde ev aldı. İlerleyen dönemde burada futbol oynamak, kendi ülkesinde olduğu topraklarda futbol oynamak istiyor ve Fenerbahçe de bunu biliyor. Sayın Başkan da biliyor. Şimdi Sayın Başkan da olarak hani bu konuyla alakalı temkinli konuşması gayet doğal. Çünkü ortada bir matematik hesabı var. Bu matematik hesabında <laughs> yani Mesut'un maaşını yani ödemek falan mümkün değil. Ama şunu biliyoruz. Yarın öbür gün Arsenal ve Mesut ayrılırsa yolları ve bedelsiz bir şekilde ayrılırsa Mesut buraya para için gelmeyecek. Ben açıkçası devre arası için bunun çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Ama Mesut'un er ya da geç bu tecrübeyi yaşayacağını tahmin ediyorum. Benim edindiğim bilgiler, edindiğim izlenim. Yani şu an için bence çok erken ama Mesut'la alakalı Comolli dönemi, yani geçen sezon Kruse'nin geldiği dönemleri hatırlıyorum. O dönemden itibaren bir plan, bir düşünce, orta ve uzun vadeli plan diyelim buna, bir temas olduğunu biliyorum. Ama Fenerbahçe kulübü gerçekçi bir kulüp. Şu anda çok daha farklı sıkıntıları var. Özellikle stoperde belki oraya bir transfer yapmayı planlıyor. Ama Mesut'un ileride Türkiye'de futbol oynamak gibi bir düşüncesi olduğu söyleniyor.
Düşüncesi var.
Evet, yani mutlaka kariyerinin son bölümü de olsa Mesut'u burada izleyeceğiz gibi duruyor. Ama devre arasında ben bunun olmasını zor görüyorum.
Şimdi tamamlasın.
Tabii.